Aa ben dur Fulya ablaya vereyim.
Ben katil oynayacağım.
Boku yedik amına koyayım.
Tamam.
Değiştiremedim.
Bir
Yine oyun için mi konuşacağız?
Basıyorum olmuyor.
dakika üstüne basıyorum da. Heh geçti.
Ha tamam. Oyun içi, oyun içi. Ben şeyi değiştirdim bu arada. Konuşma tuşunu değiştirdim, haberiniz olsun.
Ay sahtekar oynuyor ya.
Ben de değiştirdim. Çok rahat ettim.
Hayda.
Mouse'u atadım. Ya sahtekar.
Bu sahtekar dediğimiz bize falan dönüşüyor değil mi?
Bakalım Ronaldo gibi oynayabilecek miyim? Evet
Bu
Evet evet.
evet.
çok beter. Bu çok beter.
Amına koyayım çok sıkıntı ya.
Bu arada piyanoya dönüşen görürseniz bilin ki Ufkun'dur.
<laughs>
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 Adam piyanoya dönüşerek geçiyor ya.
Hadi hazır veriyorum. Verdim.
Ya
Bir deneyeceğim.
Kulaklığı
Çaycı biz
Dün çok güzel oynadım
kapatıyorum.
aynı olmasa mıydık Çaycı seninle ya?
bunu.
Dur değiştireyim abi. Hangisi bu? Ben
Bu
Ya Mia
Fulya abla olacağım.
haritada bir de aynı karakter almak sıkıntı.
olsun.
Aynen Fulya abla.
Evet.
Evet, çok sıkıntı onu düşündüm de.
Infolu oynamamız lazım.
Kapatıyorum.
Tamam kapatıyorum.
Haydi oyun içine.
Merhaba.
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 Vay, merhabalar.
Bir boku yedik gibi biz.
Evet.
Lan sikeyim. Abla bir git de.
Konuşarak oynamalıyım.
Nasılsınız?
Ama Fulya abla duyuyor.
Piyano olmayacağım. Piyano olmamalıyım.
Neredesiniz?
Piyano olmamalıyım.
<laughs>
Neredesiniz?
Ufkun piyano değil, piyano değil, piyano değil. Abla biz yokuz. Sen takıl.
Abla ama ben Mia'ydım ama niye bana saldırdın?
Ananı avradın çaycıyı sikti.
Merhabalar.
İlk dakikadan çaycıyı sikti.
Sıradaki kim?
Haydi 10. saniyede öldü.
Harbi ya. Bir nefes alsaydın oğlum ya.
Ben
Sattı. Çaycı sattı.
Hatasız devam. Hatasız devam bak önemli. Bir şey çok temiz halletmedik mi lan?
Geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor. Kaç buradan.
Nereden geliyor lan hani?
Ufkun.
Hemen koş.
Wow, kafama vurdun demek. Pekala.
Kalk amına kodumun çaycısı seni.
Teşekkür. Ama niye söz?
O sinirlendim sana.
Lan nasıl takip etti beni buraya kadar?
Lan sikeyim.
Bir koklayarak buldum. Akdeniz
Fulya abla gitara dönüştü.
Gitara dönüştü bir.
akşamları
Gitara dönüştü. Gitara dönüştü.
Gitar gitar.
bir başka oluyor. Neredesiniz?
Beni de ateşin önüne yatırdı.
Kalk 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 koş koş. Koş.
Can, can.
Syna. Neredesin?
Çok zor hallettim.
Abla gitsene bir ya. Her şeye dönüşüyorsun ablama, böyle olmaz ki ya.
Neredesin?
Helal Ege.
Çaycı demek yarım bıraktığın işi...
Abla. Ama ya.
Öyle
Ya yine ben gittim ya.
Aga be çaycı.
Oysa ki
Çöp poşeti oldu.
Çöp oldu evet. Pardon abla.
seni çöpe atacağım poşetimi.
Çöp poşeti oldu.
Neredesin lan? Burada mısın Egemen?
Şimdi bir şey daha dönüşecek.
Çöp möp yok, çöp möp yok.
Neredesin lan Egemen?
Çöp poşeti olarak geziyor şu an.
Bekle, katilin canını almaya geliyor.
Oo.
Kaldır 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 kaldır.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bunu
Kaldır.
<laughs> Piyano.
Geri dönüyor, geri dönüyor. Kaldırma. Abla camperlık yapıyorsun, ayıp değil mi?
Abi ben oldu.
Çaycıya dönüştü.
kaldır kaldır desin.
Yine buradan.
Neredesin
Çaycıya
Kaldır.
katil?
dönüştü.
Gel buraya, gördüm seni.
O piyano.
O piyano kim? Kim o piyano?
<laughs> Ufkun ya.
Kim o piyano kim? Totem, jötem.
Gel lan büyüye büyüye.
Patlatmadan devam, patlatmadan devam.
Çaycı kalk daha yakalarım döverim.
Teşekkürler teşekkür.
Lan aynı şey mi?
Güzel gidiyorum, güzel gidiyorum, güzel gidiyorum. Ne oluyor lan?
Hayır.
Gel aslanım buraya.
Eyvah.
Gel aslanım buraya.
Geriliyorum.
Arkadaşlarına söyle. Fener'e dönüştüm.
Arkadaşlar fener oldu.
Bitiyor, bitiyor. Çok az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı.
Sen neredesin?
El feneri olarak geziyor şu an.
Abla dikkat et, çarpacaksın etrafı.
Facecam'i alayım başka bir yere.
Çöp poşeti oldu.
Şöyle bir yere alayım.
Ufkunu alın biriniz.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Çanta olmuş.
Bir küçücük tavşancık varmış.
Camp diyor şu an, dikkat edin.
Kim
Hayır.
Nerede koşar oynarmış.
ablam? Sıçayım ağzına abla ya. Ananı sikim, çok korktum
Bırak beni.
Kemplemiyorum bu arada.
amına koyayım.
Tavşan olarak gitti, onu gördüm.
Amına koyayım, çok korktum ya.
Ben kemp yapmam. Ama Ufkunu asarım.
Asma beni. Dur, breakdance'ıma bak.
Ya.
Oraya koyamazsın ama bir daha.
İstediğim yere koyarım.
Aga be.
Syna kendini bana göster.
Asla. Asla göstermeyeceğim.
Neredesin? Syna.
Ben yokum abla. Ya Ufkun öldü ya.
Beni çok üzüyorsunuz.
İçine sıçayım. Egemen çaycı çalışsanız amına koyayım. Sikti belamızı.
3 tane makine bitirdik de çalışacağız la da.
<laughs>
Evet daha ne yapalım?
Nasıl 3 tane bitirdiniz oğlum?
Egemen kaç arkan.
Ah yemedi ya.
Ah be.
Ah.
Tam takip ettim.
Takipte misiniz? Ben okuyorum.
Makine bitirin, makine bitirin.
Ah. Makine mi? Makine bitirmek mi? Nasıl ya?
Bitirdim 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 bitirdim.
Ne oluyor ya?
Tam yapıyorum.
Hadi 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 hadi.
Tavşan oldum şöyle.
Tavşan oldu.
<laughs>
<laughs>
Son makine nerede? Bulabilen var mı? Helal çaycım.
Adam çaycı.
Bitmiş.
Hayır. Aa, abla ya.
Ananı sikeyim, bizimkileri sikti.
Sen benim astım. Oo, fotoğraf makinesi ha?
Abla bak önünü yapacaksın.
Güzel çıktın mı?
Fotoğrafını çeksin bir de. Bir ona dönsene.
Tamam gördüm makineyi.
Popomun fotoğrafını çektim.
Çaycı ya.
Hoş geldin abi. Bir öncekinde burada yalnızdım ben biliyor musun?
Çaycı nasıl öldün amına koyayım ya?
Aga be.
Bizi duymuyorlar değil mi şu an?
Syna makine bitirmemiz lazım.
Evet biliyorum. Ben yapıyorum şu an.
Nasıl?
Efendim?
Duymuyorlar mı bizi?
Yok hayır, ölüleri duymuyor.
Duyuyoruz oğlum biz.
Oo,
Duyuyoruz duyuyoruz.
Aa nasıl?
duyuyorlarsa. <laughs>
Plastik olarak geziyor bu arada.
Oha, info da verme ölüyken.
Ben ölü değilim ki.
Ben ölüyüm.
Ölü değil ki o. Egemen ne yapacağız?
Ben şu an oturdum bir tanesine de çok riskli şu an. Aşırı geriliyorum.
Görüyorum şu an karşıda. Dur şimdi. Ben bulamadım bir şey.
Syna daha büyük bir şeye dönüşseydi. Hiç görünmüyor öyle.
Hiçbir şey yokmuş. <laughs> Ya hop ya. Ablamı bıraksana. Kaçtım ki kaçtım ki kaçamadım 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 ya. Çok korktum abla ya.
Ben aslında seni...
Bana dönüştü Egemen, bana dönüştü. Bana dönüştü.
Ya kemp atıyor ya. Oo.
Camp mi atıyorum?
Kötü kadın kemp atıyorsun, evet.
Bak camp böyle atılmaz bak. Bak bak camp böyle atılır ha. Böyle atılır. Camp böyle atılır. Tamam.
Sen bitir Egemen, bitir. Bitir Egemen, bitir. Küçük bir şey su matarasına dönüştü. Su mataraya dönüştü. Ayıp ya.
Demek sen Syna'yı aldın ha.
Evet.
Demek Syna'yı
Evet.
Abla bir git de.
Tavşan olarak geziyor yine ya.
Egemen ben rahatım. Ne durumdasın?
Yarısına geldim. Yakalarsa şu an öpecek ama beni.
Güzel güzel.
Aha bir şey oldu.
Güzel. Neye dönüştü gördün mü?
Hayır. Şey arkanda ördek.
Ananı sikeyim.
Tatlı bir ördek fotoğrafı ha. Oy.
Gel.
Korkudan yanlışlıkla fotoğraf makinesiyle yanlış yeri çektim ya.
Amına koyayım var ya, sıçtım altıma. Tavşan olarak geziyordu en son. Egemen devam etmen lazım. Devam etmen lazım.
Sizi buradan çıkartmayacağım. Gerçekten sizi buradan çıkartmayacağım.
Bir şekil çıkacağız abla biz ya. Biz bir şekil kaçacağız buradan.
Hayır çıkartmayacağım.
En kötü Egemen'i kaçıracağım ben kaçamıyorsam. Egemen makinenin başına gidiyor. Ananı sikeyim.
Ah, ah be. Makine mi ne bozuyor?
Bozarım tabii. Sizi çıkartmayacağım dedim. Ben şimdi kemplemedim mi bu makineyi?
Lastik olarak geziyor.
Bak Egemen sen oldum.
Yo, yalan söyleme, odun oldun.
Egemen geliyorken söylesene bana.
Odun işte sen oldum. <laughs>
Sen nerede şu an göremiyorum.
Kanka konuşmazsın ama başaramayız bu işi.
Şu an yok galiba.
Demek Egemen'i aldı nasıl?
Evet.
En büyük korkum yalnız kalmak ya. Beni kalacaksınız burada ya.
Makineyi campliyor bak bak.
Kanka eli kemplesin, kaçacağım ki.
Can simidi oldu.
Ben her türlü kaçacağım burada.
<laughs> Can simidi oldu.
Hiç. Şeyi bu karaktere şey getirmişler yalnız. Neydi onun adı? Sınırsız şey olabiliyordun ya. Şekile girebiliyordun. Bir süre sonra şey yapıyor, atıyor.
Evet.
Şekilden.
Nerflemişler mi?
Egemen neredesin?
Arkanda. O değil kas.
Siktir oradan. Çok güzel ölse çaktım yalnız var ya.
Yemin ederim göremedim. <laughs>
Kutsal su.
Ya bir şey diyeceğim. Başka diğer makine neredeydi ya? O varil olan sen misin Syna?
Hayır.
O zaman <laughs> Fulya abla varil olarak geziyor.
Ya tek makine kaldı, makinenin başında bekliyor ya. Toksik ya.
Yo, 3 tane makine var. Hepsini geziyorum. Bir tanesini bozuyorum ekstra.
Şu an görüş açımda değil.
Ya düştüm.
Ay. Gel bakalım.
Of ya.
Hadi ben.
Abla ya, of ya. Kaçamadım ya. Ama bayağı bir tamir etmiştim ya.
Makineyi de bozdum.
Yine bozdu. Oo.
Bozdum.
Neye dönüştü Syna?
Kanka bilmiyorum.
Top oldum.
Top mu oldu?
He. Gördüm.
Ya abla bir git de bir git artık yeter ya.
Oo, tavşan da bana vurdu. Okey, geliyorum.
Syna geliyor, Syna geliyor.
Attım ama attım ama attım.
Ne yaptın lan? Bok mu attın üstüme? Sarı sarı bir şey geldi.
Öldüm.
Ah be Syna.
Of.
Egemen. Bence biz seninle burada mutlu mesut yaşayabiliriz.
Efendim?
Ne diyorsun?
Yok öyle bir şey yok.
Ağaca attım ya. Vurdum ağaca amına koyayım.
Yapmayacağım biliyorsun değil mi?
Evet.
O zaman gel. Vurdun mu?
Evet.
Egemen sen bu boku tek başına başaramazsın Johnny, ben sana söyleyeyim.
Ben de öyle düşünüyorum. <laughs> Çok aksiyonlu.
Yapar ya.
Bence de yaparsın.
Kaçma benden bu kadar.
Ağız doluyor ya.
Nereye kadar hasret seni
Yaparlar.
Ya şu an kempliyordur kanka.
yakalar. Beni yaralar.
Fulya abla yani.
Ah bir tutsam elinden. Bozuyorum oğlum.
Ben işin kötü tarafı görmüyorum da.
Kalbine bak Egemen, kalbine ne?
Egemen bence gitmelisin. Süre bitiyor çünkü.
40 saniyen var. Yapabildiğini yap.
Patlat mı?
Ne?
Patlat mı?
Neyi?
Bir patlama sesi gibi geldi.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi Egemen'im. Hadi Egemen'im.
Neredesin?
Helalsin be.
Ya
Oo. Oo.
Yok şeyi çok kötü olmuş ya. Dönüşlemiyorum her şeye. Yani şey süresi var.
Egemen gördün.
Gördüm gördüm.
İyisin iyisin, rahat ol rahat ol. Sakin. 1,5 dakikan var, her türlü çıkarsın. O seni bulamaz şu an zaten. Şu an burada seni buluyorsa zaten Fulya abla müneccim. Yani başka açıklaması yok.
Değil mi?
Harbiden yok yani. Batu sakin lan. Sakin. Panik yok. Sakin oğlum. Sakin.
Piyano ol, piyano ol.
<laughs> Yok, o bana biraz büyük geliyor.
<laughs> Piyano.
<laughs>
Bu sen piyano niye oldun amına koyayım ya?
Abla niye
Vurunca ölüyor.
Sakladın mı piyanoyla, ne yaptın?
bekliyorsun orada? Ayıp değil mi?
Efendim?
Niye orada bekliyorsun? Ayıp değil mi?
İki tane kapının arasındayım oğlum. Ne demek ayıp değil mi?
Gerçekten ayıp.
Diyor. İki tane kapıyı da görüyorum.
Egemen bir öneride bulunacağım.
Çıkartmayacağım oğlum.
Efendim.
Çıkartmam.
Puanını harcasana.
Aa şeyim var, durdu.
Flash mlash atarsın. Çok güzel gidiyorsun. Çok güzel gidiyorsun Egemen. Çok güzel gidiyorsun. Çok güzel gidiyorsun. Gördü seni, geliyor. Koş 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 koş. Duymuş. Duymuş. Duymuş ya.
Ah be, nasıl anladı ya?
Aynı yerde iki tane tavuk olmaz.
Camper ya.
Camper gerçekten camper ya.
Camper mı?